Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben ONK King, zaten beni biliyorsunuz arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar, bugün birlikte gördüğünüz gibi Hill Climb Racing'de tekrardan bir araba alacağız. Ama arkadaşlar çok üzgünüm, ben size sormadan 4 tane daha araba aldım. Ama videoda bile çekmedim. Bakın polis arabası aldım, parmak vida aldım, yarış arabası ve dev kamyonu aldım. Bunları almam lazımdı. Hemen hesaplayalım kaç TL olduklarını. Polis arabası 350.000 TL. Parmak vida 300.000 TL, 650.000 TL tuttu. Yarış arabası da 250.000 daha koysak 900.000 tuttu. Dev kamyonu da 100.000 TL. Yani toplamda 1 milyon harcadık bu dörtlüye. Şimdi arkadaşlar tekrardan 1 milyon altın kastım. Bununla da yeni bir araba alacağız. Gerçekten şahane. Şahane. Çok arabamız oldu. Şimdi ne alsak, hemen geçiyorum konuya. Ya elektrikli araba mı alsak lan? Beğendiğim bir şey. Ama ya da bunu almayalım. İtfaiye mi alsak? Ya da şu rally arabası. Süper dizel 4x4'ü mü alsak? Bu da gayet iyi bir araba. Şu. Lan dur. Ne yapıyor? Ha. Şu. Bu neymiş? Süper dizel. Ha, tamam. Geçelim. Oo, alçak şasili bu ne? Bu hip hopçu ile sokakların fatihi ol. Uy, iyi lafmış. Plaj arabası. Yok. Ne alsak ya? Ha, bize göre de bir şey yok ki. Yani arkadaşlar bize göre bir şey yok. Tamam o zaman. Ne alsak? Tank mı alalım? Aslında şunu alalım. Süper arazi mi diyor ama. Tamam arkadaşlar, ben bu hip hopçu gibi bir şey var ya, onu alıyorum. Ve bastım. Şu an pişman değilim ama yine de bakalım nasıl bir arabaymış. Alçak şasili. Şu şeyde dinleyeceğim. Kırsalda. Bastım arkadaşlar. Hadi abi pişman etme beni. Güzel arabasın değil mi? Yani öyle bir gibi bir şey, gayet iyi. Ama hızı yerinde, güzel bir hızı var. Tamam. Gayet iyi arkadaşlar. Geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi burası reklam veriyor. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi toplamda kaç arabamız var onu sayacağım. Hill Climber 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane mi? Ne ara 12 oldu lan? Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aynen. Arkadaşlar bu emeğe karşılık bir 10-15 like atın ya. Yemin ederim bu seri devam edecek. Ama bu seri birazcık az az devam eder, bilmiyorum. Yani bu arabaların hepsini almak bayağı bir zorlaşıyor. Biliyorsunuz. Arkadaşlar ben 1 milyon altın yapıp şu turist otobüsü, yarışma kamyonu, arazi aracı, tek tekerli, hippi karavanı ve traktörü birlikte alacağım. 6 tane aracı birlikte alırım. Yeter zaten para bunlara. Bakın mesela 200, 400, 400, 175, bir dakika 500, yani 575, 550. İşte arkadaşlar yani bayağı bir 700-800 TL falan para yapar büyük ihtimal. Neyse tamam o zaman görüşürüz. Ama biz aracımızı denedik mi? Sadece bir el attık değil mi? Bir de şu şeyde deneyelim. Ayda. Tamam. Bakalım nasıl bir şey. Normalde denedim biraz biraz iyi. Keşke bunu mu almasaydık ya. Gidip bir tane daha güzelini alırdık. Lan. Uçtu bir dakika. Uçuyor lan. Ha, ölme şekli böyle. Ay. Oğlum adamın kemikleri kırıldı lan. Kopmuştur kafası. Tamam iyi. Neyse çık. Boş yere mi aldık biz bunu ya? Bir dahakine şunu alacağım ama. Nerede o? Şu elektrikli araba. Minik minik tatlı arabayı alacağım. Ya da gidip tank alacağım. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki videomda neyi alacaktım? Şu hippie karavanların hepsini alacağım. Ama o biraz yani yarından sonraki günlerde atarım. Arkadaşlar size şöyle bir duyurum var. Ben yani nasıl desem size, ben bir 3 gün falan video atmayacağım. Yani çünkü ben başka bir yere gideceğim arkadaşlar. Yani orada da internet olmaz. İnternet yok. Ondan ben yani 3-4 gün falan hiç video atmayacağım. Yani belki uzun da sürebilir, bilmiyorum. Yani hiç belki video bile atamam. Ama siz yine de abonenizi kalıntı olarak şey yapın yani. Sakın abonelikten çıkmayın. Hadi bay bay.